Ne alakam bilmiyorum ya. Çocuklar şu var. Kaza yaptı arkadaş mesela. Çek şu bacağını. Mesela böyle. İlk aldığı pozisyon en rahat pozisyon. Eğer ambulans ekibi değilseniz, öyle denk geldiyse, ilk yardım yapacaksanız hiç bozmayın. Çünkü gelin temel yaşam desteği ne yapıyoruz? Bilinç kontrolü yapıyoruz. Nasıl yapacaksın? Yani bilinç kontrolü yap hastaya.
Tamam.
Sen ya. Sen anestezi teknisyeniydin değil mi?
Anestezi teknikeri.
Temel yaşam aldın mı?
Hemen
Cengiz abi şuna devam edebilir misin abi?
Almadın mı?
Anestezi
Tamam, temel yaşam alalım. Gel.
Yaklaşıyoruz omuzlarına.
Ha.
Beyefendi, beyefendi iyi misiniz?
Ha. Çocuklar size bir sır vereyim. İyi misiniz diye sormayın.
Sormuyorum.
Adam iyi değil zaten. <laughs> Adam kaza yapmış.
Tamam mı? Beni duyuyor musun?
Tabii mantıklı olarak. Beni duyuyor musun?
Tamam mı? He. Çünkü iyi misin diye sorarsan oradan bir sivri çıkar. Der ki lan görmüyor musun adamı nasıl nesi iyi der. Seninle kavga eder.
Doğru söylüyorsun.
Yani dünya standartında beni duyuyor musun? Ama yüzüne değil gözüne bak ya. Heh.
Bu taraf ya da kendisi.
Yok oradan daha iyi. Bak yüzüne, beni duyuyor musun?
Beyefendi, beyefendi beni duyuyor musunuz?
He. Ne ağırlığı yaran verdi.
Ağırlığı oran verdik aynı zamanda.
Ya da du, duy abi sen. Duy.
Duyuyorum ben adam.
He. Şimdi sor neyin var, ne, ne ağrım var mı, sıkıntım var mı?
Fiziksel muayene mi yapacak?
Yani fiziksel değil, önce kendisine sormak lazım. Bir yerin ağrıyor mu diye.
Hangi tarafında ağrım var? Bir yerini ağrıyor mu?
Bacağım, belin, her tarafın ağrıyor. Boynun. Şimdi bizim için en önemli yer neresi?
Boyun ve bel. Yani.
He. Bacak her türlü tekrar tamir edilir değil mi? Kırık bile olsa yani çok en önemli yerimiz boyun ve bel.
Bel.
He. Belini ağrıyabilir, boynunu ağrıyabilir. İlk anda hasta hissetmeyebilir de ağrıdığını. Onun için film çekilip aksi ispatlanıncaya kadar boyun ve bel kırık diye düşünüyoruz. Ne zaman kırık değil diyeceğiz? Film çekilecek. Boyun lateral servikal çekilecek. İşte bel filmi çekilecek. Ha denecek ki filmde kırık yok. O zaman kırık değil. Yoksa o ana kadar hep kırık diye düşünüyoruz. Ona göre davranıyoruz. Şimdi tabii bir kişi olmayacak ambulans ekibi. Yanına kim gelsin? Gelelim ben fark etmez. Gel. Gel. Şimdi kask çıkartacağız. Temel yaşam desteğine ihtiyacı yok arkadaşım. Temel yaşam desteğine ihtiyacı olsaydı yani suni solunum şey çok hızlı bir şekilde kaskı çıkartıp hemen temel yaşam desteğine geçecek. Ama şu an hastayla konuşuyorsunuz. Solunumu var. Ya bu kalp atımında olduğunu gösteriyor. Şimdi hastayı kaskını çıkartmak için önce ne yapıyoruz? Sırt üstü yatırmamız lazım.
Sırt üstü yatık pozisyon alıyoruz.
Bir üçüncü kişi de lazım. Gel Ayşe. Şimdi sırt üstü yatırmak için
Çapraz boyun sağlıyor.
aynen kütük kütük çevirme yapacağız. Burada kütüksün sen şimdi. Sen tam başa al. Heh.
Bak şunu alıyorsun dizinin üstüne. Aslında üsttekini düz, alttakini kırsana.
Hasta hemen ba- dokunasıya bağır.
Alttakini kır.
Dokunasıya bağırman lazım hasta.
Biraz, biraz daha, biraz daha çıkar.
İpucu vereyim.
<laughs> Ya Özkan çok rahat hastasın sen ya.
Şimdi kütük çevirmede başı tutan lider. Öyle değil mi? Sen sen yönetiyorsun. Ha.
Arkadaşlar komutumla birlikte hastayı yan tarafa çeviriyoruz küçük çevirme yöntemiyle. bir, iki, üç.
Burada amacımız ne? Boyun ve omurga hiç kıpırdamadan hepsi aynı anda dönmesi gerekiyor. Yani amaç o. Kütük çevirme çevirdik. Şimdi kask çıkartacağız.
Ben içeri taraftan
Şimdi otur hocam. Kalk otur şey. Otur. Önce oturarak herkese göstereyim. Herkes bu tarafa gelsin. Şimdi kask çıkartmada amacımız kaskın şu şeyini kullanacağız arkadaşlar. Kaskın bir esnekliği var. Tamam mı? Onu kullanacağız. Artı bakın bu kaskın o kasktan farkı, şuraları çektiğimiz zaman çıkartmakta kolaylık sağlar.
Hmm.
Tamam mı? Bunları çıkınca şurada bir boşluk oluşuyor. Tamam mı?
Hmm.
Ama o kasklar yok. Her kaskta yoktur yani. Şimdi bazı kasklar vardır. Diğer yani motocross'ta kullanılmaz o. Çenelikleri de şuradan açarsanız yukarı doğru gelir. Bunu da yapıp çıkartmak daha kolay olur ama şimdi amaç mutlaka iki kişi olacak kask çıkartma. Kask tek kişiyle çıkmaz. Tamam mı? <laughs> Baş parmaklar zigomatik yani elmacık kemiğinin üstüne oturacak. Dört parmakta enseyi kaldıracak. Şimdi yerdeyken sen kafayı tutuyorsun. Tut yine kafayı. Kastan tutuyor. Ben ellerle giriyorum. Bakın çene elmacık kemiğinin üstünde ve dört parmağım da ensede.
Hı hı. Boynu destekleyecek.
Boynu kavruyorum. Sen kafayı tutarken kafanın ağırlığı ne kadardır? üç kilo. üç kiloluk bir çekme, traksiyon. Aşırı çekme yok. Kafanı boynuna yükü bindirme de yok. Tamam mı? Mutlaka hafiften çekiyorsun. Bak bastırma, hafiften çek yukarı doğru.
çekiyorum.
Ha.
Tamam.
Ne kadar çekiyoruz? Kafanın ağırlığı boyun taşımayacak kadar. Ve hafiften de çekiyoruz. Başı yani boyuna yük bindirmiyoruz. Tamam mı? Ben tuttum. Şimdi sen tut. Şeyi ben yardım ediyorum. Şimdi bu işi yöneten kafayı tutandır. Tamam mı? Enseden tuttum. Ben sen tamam dedin.
Tamamdır.
Ben bırakabiliyorum şimdi kafayı. Şimdi ne yapıyorum? Bakın. Şimdi tuttuğum şeyler var. Şunlar. Bağlar. Şimdi yine onları tutuyorum. Tamam mı? Kenara doğru çekiyorum.
Hmm.
Çok fazla kafayı sarsmadan çıkartıyorum. Hop attım bunu. Kafayı bak tekrar tutuyorum ama aşağıdan değil.
Hı hı.
Yukarıdan. Niye yukarıdan? Boyunluk takacak şimdi. Hemen bıraksan ben de diyorum. Ben de dediğim anda boyunluk verin.
Şimdi bırakabilir miyim?
Yani.
Hayır. Mutlaka travma tahtasına yatırıp kafa yastıklarını takıncaya kadar hala buna güvenip de boyunluk boyunu taşımaz arkadaşlar.
Yatıracak. Hmm. Belde sorun olabilir.
Tamam mı? Sabitler. Ama yatırıp mutlaka sabitlemek gerekiyor. Şimdi hocam bunu tekrar tak yatarak yapacağız. Yatarken yapacağız. Ben yapmayacağım bu sefer. İki kişi istiyorum. Bu değildi pardon. Şu.
Abi şu arkadaşla dener misiniz? Bu en çok düşecek olan. Nasıl olduğunu o da öğrensin de. Nasıl müdahale
Evet. Şimdi gönüllü. Ha, çıktık galiba. Tamam. Gel sen de gel. İki kişi. Ya da sen, sen mi gel? Tamam fark etmez.
Ben geldim ama başka biri geldi.
Ya da yüz on iki kıyafetli iki kişi olsun. Çekim yapıyorsunuz değil mi? Çek.
Ya hocam çekim ol. <laughs> Kameraları kapatalım.
Artist yapacağım size. Hadi bakalım.
Kameraları oynamayalım.
Yat hocam şimdi. Yat. En baştan başlıyorsunuz. Üç kişi olun, tamam mı? Ambulans ekibisin. Üç kişisiniz. Hastaya müdahale ediyorsunuz.
Beni duyuyor musun?
Bak öyle değil. Yüzüne de bak, gözüne bak.
Sağlık ekibiyim. Beni duyuyor musun? Neren ağrıyor?
Gözün nerede bak? Gözün.
Boynu ağrıyormuş hocam.
Tamam, çok önemli. Boynum ağrıyor dedi hasta bir de.
Tamam.
Ağrımıyor dese bile önemliydi ama bu sefer ağrıyor dedi. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hastayı çevireceğiz.
Tamam. Başı tutan lider oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Hadi.
Çeviriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç.
İki aşamada da çevirebilirsiniz. Tek, tek seferde. Artık nasıl? Patron ne derse. Şimdi şunların hepsinin bağlantısı farklıdır diyor. Mesela bu farklı bir bağlantısı var. Çocuklar hastanın hayat tehlikesi hiç uğraşmayalım. Makasla çat kesin bunu gitsin. Hastanın hayatında önemli değil yani kaskı. Alın kendileri tamir ederler.
Bazen kaslar da pahalı oluyordu.
Tamam.
Pahalı da olsa F birde bile kesiyor, sıkıntı yok.
Şimdi ben ben boynu sabitliyorum. Arkadaş kaskı, evet.
Kaskı tutuyorsun. Evet arkadaş giriyor. Bak heh, onları tutarken evet.
Arkadaş girdim dedikten sonra tamam.
Ben de diyorsun. Ben de. Heh. Onları kenara doğru çekerek iyice. Evet. Baş yere değmeyecek sen bıraktığında. Tamam, sen de bütün ağırlığı. Evet. Mümkün olduğu kadar şey. Hemen boyunluk alalım. Sen şimdi başı üstten tutuyorsun. Boyunluk bak bur buralara gelmesin.
Şöyle.
Boyunluk gelecek yere elin gelmesin.
Tamam.
Tamam. Üç kişi olunca daha rahat tabii ki. Tamam. Hemen travma tahtasını hazırlayın. Yere koyabilirsin yani. Boyunluğu yerleştirdikten sonra. Şu kolunu da şöyle.
Ya el atmayı öğretiyorsun.
Evet, sizde top. Nasıl alıyorsunuz?
Arkadaşlar.
Şimdi boynu yine koruyacak birisi. Baş kısmını bırakma sen. Sen baştasın hala. Yardım isteyebilirsiniz sağdan soldan arkadaşlar.
Tahta için yardım. Arkadaşlar olur genelde.
Çeviriyoruz. bir, iki, üç.
Çevirdiğiniz anda sırtında bir kanama var mı, bir şey var mı diye bir kontrol de edebilirsiniz. Tamam mı? Baktınız kanama bir şey yok.
İndiriyoruz. bir, iki, üç.
Evet, hafiften kaydırabilirsiniz. Ellerini göbekle birleştirin hastanın, sonra bağlamaya başlayın. Düz yerleri, düz yerleri şey yap. Düz, düz, düz kısmı. Şurası düz ya, düz kısmı başa göre. Tamam.
O değil de Özkan abi özel üretim sırt tahtası gerekecek. İsim olarak.
Hmm.
Tamam, takmış zaten. Tamam, değil mi takmış?
Herhalde yeter artık.
Şimdi çok iyi sabitliyoruz.
Yeter artık. Kapatın boş.
Neden arkadaşlar? Örümcek kemerle çok iyi travma hastalarını çok sağ, çok sağlam sabitlememiz gerekir. Olan var mı? Niye bu kadar çok sıkı yaptınız?
Alan dar olduğu için farklı, yani yan taşım
Biraz sonra ambulansa bindireceksiniz. Çok sıkı sardınız böyle. Sebep? Fikir, fikir istiyorum başka bir Şimdi travma hastasında çok sıkı sabitlediniz ve ambulansa bindirdiniz.
ambulansta mı neden sıkı sabit duracak yoksa
Gevşetmiyorsunuz da böyle götüreceksiniz hastaneye. Bunun sebebini soruyorum size.
Omurganın en az hareketini sağlaması gerek.
O ayrı. Zaten gevşetseniz de omurga çok az hareket edecek bunda.
Ee, uçmuş olabilir. Yani e, arazi uçmuş olabilir. O yüzden e, başka bir araçla falan.
Yok, tamam. Bilemedim. Şimdi travma hastası, kafa travması da var bu arkadaşlar bunda. Kustu. Ne yapmanız lazım?
yan çevireceğiz sırt
Peki adamın boynu kırık gibi ise ya da sıkıntılıysa çok sıkı sabitlenmeli ki travma tahtasıyla birlikte yan çevirin. Tamam. Amaç bu yani. Çok sıkı olacak. Ambulansla da gevşetmeyeceksiniz. Kusarsa boğulur bu adam. Aspiratör yetişmez buna. Anladınız mı? Mutlaka yan çevirmek lazım. Sıkı sarmazsanız yan çevirirken adamın boynunu kırarsınız öbür türlü. Onun için mutlaka çok sıkı olacak. Hastaneye gidinceye kadar da hiç gevşetmeyeceksiniz. Yok be, adam eziyet çektirmeyin. Tamam. Açalım.